Selamlar arkadaşlar, dizi film güncel haberleri paylaştığım haber kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Sevdiğiniz dizilerin fragman ve bölümleri hakkında bilinmeyenleri önceden bilmek ve haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bana destek olmuş olursunuz, bu da daha çok dizi film analizi yapabilmem için. Ne diyor Oktay Kaynarca, yani Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ın Hızır'ı, ben bu cihana sığmazamın Cezayir'i olan usta oyuncu eski diziyi yeniden çekme kararı aldığı söylentileri dizi film severleri heyecanlandırdı. Bildiğiniz üzere deprem felaketinde dolayı Ahbap ve Oğuzhan Uğur'a destek vermişti. Bu da devlet büyüklerinin canını sıkmış. Doğal olarak yayınlanan Kanal Devlet'in yaptığı yardım kampanyasına Oktay Kaynarca, İmirzalıoğlu bir de Kıvanç Tatlıtuğ çağırmamışlardı. Tabii Kıvanç Tatlıtuğ bu çağrıyı hiçe sayarak yayına katılmıştı bunları bu kenara bırakıp diziye dönersek, aynı kanalda yayınlanan Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinden de ayrılacağı konuşuluyor. Çünkü Oktay Kaynarca istenmediği yerde durmayacaktır. Tabi bu benim fikrim. Oktay Kaynarca diziye veda ederse Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi final yapar. Diziyi izleten Cezayir kareleri ile Oktay Kaynarca zaten bundan sonra bir takım duyumlara göre eski ekibi toplayıp Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ı yeniden çekeceği konuşuluyor. Tam da Cezayir karakteri dizide vuruldu. Yoğun bakımda normalde çekimler depremden önce yapılmıştı, yani Cezayir karakteri yoğun bakımdan çıkacaktı ama depremden sonraki Ahbaba yardımlarından dolayı kanal sahibi tarafından yardım gecesine davet edilmemesi Oktay Kaynarca'nın da canını sıktığı biliniyor. Bundan dolayı Cezayir karakterinin yoğun bakımdan çıkmayıp ölmesi halinde dizinin final yapacağını düşünüyorum. Oktay Kaynarca ise yine ekibini, yani eski Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz ekibini toplayıp diziyi yeniden çekebilir söylentileri Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz'ı sevenleri heyecanlandırdı. Olanları bekleyip göreceğiz. Eğer sizler de Eşkiya Dünyaya Hükümdar Olmaz tekrar çekilsin istiyorsanız beğeni butonuna tıklayıp sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana destek vermiş olursunuz. Daha yeni dizi analizleri için takipte kalın arkadaşlar. Sağlıcakla.